Kırıkkale'de iki akraba grup arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi tabancayla ateş ettiği sırada önce yeğenini ardından kazayla kendisini yaraladı. Olay anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına anbean yansıdı. Olay gece saatlerinde Osman Gazi Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre T I, A I ve Y I ile K D ve S C arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kısa sürede silahlı kavgaya dönüşmesi sırasında A I tabancayla ateş ederek önce yeğeni Y I ardından kazayla kendisini yaraladı. Kavga sırasında K D ise sopayla başından yaralandı. Silah sesleri üzerine olay yerine polis ekipleri kısa sürede sevk edilirken bölgede güvenlik önlemi alındı. Yaralılar sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Ağır yaralanan A İ'nin hayati tehlikesinin bulunduğu, Y'nin ise sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Silahlı kavga ile polis ekiplerinin olay yerine geliş anları dahil yaşananların tamamı ise bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.